Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresi 39 ve 40. ayetler tecvid tahlili. Zalike, zel harfini çeken asar gelmiş. Meddi tabii. Mimma şeddeli mim idgam misleyn ma'al gunne. Mimma evha derken mimi uzatıyoruz. Harfi medden elif gelmiş. Hemen sonrasında harekeli elif ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl. Evha ileyke. Ha harfini çeken ya gelmiş. Hemen sonrasında harekeli elif ayrı kelimelerde olduğu için yine meddi munfasıl. İleyke rabbuke, ra hükmün ra kalın. B şeddeli idgam misleyn bila gunne. Minel hi. Elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Hikmeh. Yuvarlak t'lerde h olarak cezimli duruyoruz. Ve durduğumuz zaman herhangi bir tecvid yok. Ve la lamı çeken elif geldi meddi tabii. Tence cim harfi cezimli kalkale. Al me'allahi lafzatullah bir öncesi üstünlü olduğu için kalın okuyoruz. İla meddi tabii. Hen e tenvinden sonra elif geldi izhar. E asar gelmiş meddi tabii. Ha ra hükmü ra kalın. Fetülqa meddi tabii. Fi meddi tabii. Cehenne şeddel nun idgam misleyn ma'al gunne. Cehenneme melu. Evet, buraya dikkat edelim. Cehenneme sonra m gelmiş. Ancak burada harekeli iki harf olduğu için idgam misleyn olmuyor. Zaten bildiğimiz bir şey ama dikkat çekmek için söyledim. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli olduğu zaman aynı harf birbirine uğrarsa idgam misleyn oluyor. İkisi de harekeli olursa idgam misleyn olmuyor. Melu meddi tabi. Memme tenvinden sonra mim harfi geldiği için sonunu mime bağlıyoruz. İdgamı ma'al gunne. Ma'al gunne olduğu için tutarak okuyoruz. Melumemme. Tutmadan doğrudan katmak doğru değil. Tutarak yapacağız ki me'al gunne olsun. Tutmadan yaparsak o zaman bila gunne olur. Med dal harfi cezimli kalkale. Hu meddi tabi. Ra hükmü ra kalın. Aynı zamanda uzatarak duruyoruz. Ra meddi ıvaz. İki üstün olduğu için. Efe es fe. F harfini çeken harfi medden ya meddi tabi. Küm ra sakin mimin izharı. Rabbukum Ra hükmü ra kalın. B şeddeli idgam misleyn bila gunne. Küm bi. Sakin mim B harfine uğrarsa dudak ihfası, ihfai şefevi oluyor. Tutarak okuyoruz. Bil B elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Benine nun harfini çeken harfi medden ya gelmiş meddi tabi. Vette T şeddeli idgam misleyn bila gunne. Tehâze minel me elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Melâiketi lam harfini çeken asar hemen sonra hemze aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl. İketi ina meddi tabi tha iki üstün olduğu için dururken meddi ıvaz uzatarak duruyoruz. İnne idgam misleyn ma'al gunne. Küm le sakin mimin izharı. Leteku meddi tabi, lu meddi tabi, ne kavlen a. Tenvinden sonra ayn harfi geldi. Elif, ha, h, ayn, gayn, h harflerinden biri gelirse izhar oluyor. Tutmadan nunu açık olarak okuyoruz. Kavlen a. Azim meddi tabi, ma meddi ıvaz oluyor. Tedvir olarak seslendirelim. Tedvirde meddi munfasılları ve meddi muttasılı 3 elif olarak okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlike mimmâ evhâ ileyke rabbuke minel hikmeh. وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللّٰهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَتُلْقَى فِي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَدْحُورًا. أَفَأَصْفَاكُمْ رَبُّكُمْ بِالْبَنِينَ وَاتَّخَذَ مِنَ الْمَلَائِكَةِ إِنَاثًا إِنَّكُمْ لَتَقُولُونَ قَوْلًا عَظِيمًا. Sadakallahul azim. İşte bunlar Rabbinin sana vahyettiği hikmetlerdendir. Allah'la beraber başka bir ilah edinme, yoksa kınanmış ve kovulmuş olarak cehenneme atılırsın. Ey müşrikler! Rabbiniz oğulları size ayırdı da kendisi meleklerden kızlar mı edindi? Doğrusu siz gerçekten Allah'ın gayretine dokunacak büyük bir söz söylüyorsunuz.
Hani Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra veya vaazlardan sonra Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun diyoruz ya. Rabbin onların yakıştırmalarından, vasfettikleri şeylerden münezzehtir. Azim olan Allah doğru söyledi.